Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte duyduğunuz gibi çok çıtır bir çarşaf böreği yapacağız. Bugün çarşaf böreğimizi ıspanaklı yapacağız ve hemen tarife geçiyorum. 7 su bardağı unu bir kabın içerisine aldım ve içerisine 1,5 yemek kaşığı tuz kattım. Ve spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Ve üzerine 4 su bardağı ılık su ekliyorum. Ve katılaşıncaya kadar, hamur tutana kadar bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra elle karıştırmaya devam ediyorum. Hamurun çok sert olması gerekmiyor. Yavaş yavaş suyu ekliyorum. Şimdi tezgaha un serptim ve üzerine hazırladığım hamuru kattım. Ve unun üzerinde, tezgahın üzerinde iyice yoğuruyorum. Hamur yoğurdukça güzelleşir. Bunu unutmayın ve iyice yoğurun. Şöyle gördüğünüz gibi yoğurdukça pürüzsüz bir kıvama geliyor. Şöyle yumuşak bir hamur. Yani fazla sert olmaması gerekiyor. Ve şöyle ortadan ikiye bölüyoruz hamurumuzu. Ve daha sonra küçük küçük bezelere ayırıyorum. Çok küçük değil, böyle ortadan ikiye ayırdıktan sonra 3'e ayırıyorum. 6 tane beze tek çıkıyor. İstediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz yumakları. Yani masanız ne kadar büyükse o kadar büyük yapabilirsiniz yumakları. Bizim masamız da büyüktü ama böyle küçükleri daha kolay oluyor açması. Ve şöyle 6 bezemi hazırladım. Şimdi bir bezeyi tezgahın üzerine alıyorum. Ve bir merdane yardımıyla hafif tabak büyüklüğünde açıyorum. Ve şimdi tabağın alt tarafına tereyağı döküyorum. Bu tereyağı ısıtmıştım. Yaklaşık 300 gram kadar tereyağını erittim. Ve daha sonra altına ve üstüne olacak şekilde hamura sürüyorum. Bu hamuru yumuşatacaktır. Bekledikçe güzel açılacaktır. Zaten bu hamur elle açılan bir hamur. Çok güzel açılıyor. Merdane, oklava hiç kullanmayacağız.
Ve şimdi un serperek tezgahın üzerine tekrar bir bezeyi açıyoruz. Dediğim gibi tabak büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Eğer yorumlar kısmına bir kalp bırakırsanız ben sizin izlediğinizi anlayacağım. Şimdi son yumağımızı da açtık ve üzerine ve altına tereyağı sürüyoruz. Bunun üstüne de sürüyoruz. Yani üzerini kapatacağız, sürmeme gerek yok gibisinden düşünmeyin. Onun altına da üstüne de sürün en sonuncunun. Ve üstünü bir parça jelatin veya poşetle kapatıyoruz. Ve ne kadar dinlenirse bu hamur o kadar güzelleşir. Onun için bayağı bekletin. Bekletebildiğiniz kadar bekletin bu hamuru. Mesela sabahtan yapın, öğleden sonra açmaya başlayın. Çok güzel bir hamur olur. Şimdi sıvı yağ şöyle yarım çay bardağı kadardı. Ve üzerine doğradığımız 2 adet orta boy soğanı kattık. Tavada iyice ölene kadar kavuruyoruz ve üzerine 4 demet ıspanağımız var. Ispanağı küçük küçük doğradım. Daha sonra yıkadım ve şöyle soğanların içerisine katıyorum. Ve soğanlarla birlikte güzel bir şekilde kavuruyorum. Kalanı da şimdi böyle bildiğiniz gibi ıspanak böyle büyük büyüktür. Daha sonradan çöker ve küçücük kalır. Biz de onu bekliyoruz ve yavaş yavaş ekliyoruz ki o kendini öldükçe biz ekleyelim ve tencerede birden dökülmesin diye. Ve üzerine lor peynir katıyoruz. 1 su bardağı kadar lor peynir, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da pul biber katıyoruz ve dinlenen hamurumuzu şöyle büyük bir masanın üzerine alıyoruz ve el yardımıyla her yerinden böyle kaldıra kaldıra açıyoruz. Neden kaldırıyoruz? Masaya yapışmasın ki güzel saralım. Gördüğünüz gibi masanın üzerinde hep yırtıklar oluşuyor. Bu çok normal çünkü çok ince açılan bir hamur. Ve kenar kalın kısımlarını şöyle bir bıçak yardımıyla kesiyoruz. Etrafını daha ince açabiliyorsanız açabilirsiniz tabii ki. Ama biz açtıkça yırtıldığı için direkt kenarlarını alıp başka bir beze yapıp yeniden açmaya karar verdik ve öyle yaptık. Şimdi hazırladığımız ıspanaklı harcı böreğin uç kısmından katıyoruz. Ama önce hamurumuzu şöyle bir karış kadar içeri doğru katlıyoruz ve içerisine ıspanakları diziyoruz. Daha sonra da rulet halinde sarıyoruz.
Masa çok büyük olduğu için yetişemedik ve tekrardan diğer taraftan sarmaya karar verdik. Ve diğer taraftan da şimdi sarmaya devam ediyoruz. Erittiğimiz 300 gram tereyağını altına sürüyoruz. Bir kısmını sadece altına sürüyoruz. Hepsini sürmüyoruz. Daha sonra içerisine gül böreği gibi sarıyoruz. Ortadan başlayarak etrafına çiçek şekli gibi sardık. Şimdi ikinci bezeye geçiyoruz. Bu sefer size çarşaf böreği olduğu için çarşafın üzerinde göstermek istedim. Ben ilk baş böyle masanın üzerine denedim. Daha sonra masaya çarşaf serip denedim. Çarşaf üzerine açmak daha güzel. Gördüğünüz gibi hiç yırtılma olmuyor. Tabi yırtılmalar olacaktır ama o da inceldiğinden ötürüdür. Ve şimdi her yerini güzel bir şekilde esnetiyoruz ve inceltiyoruz. Gördüğünüz gibi burada çok çok küçük böyle şeyler oluyor. Sadece az evvelkine elim çarptı, ondan çok büyük yırtıldı ve çarşafın üzerindeki daha güzel açıldı diye düşünüyorum ben. Siz nasıl düşünüyorsanız yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli. Şimdi kenarda kalın olan kısımları kesiyorum. Ve daha sonra bir karış kadar içeri doğru katlıyorum. Ve içerisine ıspanak diziyorum. İsterseniz bu böreği peynirli sade yapabilirsiniz, zeytinli yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz şekli varsa yorumlar kısmına yazarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi masa çok uzun olduğu için biz iki taraftan katlıyoruz. Gördüğünüz gibi börek de bayağı uzun oluyor hatta boyu. Şimdi üçüncüyü de etrafına diziyorum. Sizlere hepsini göstermek isterdim ama inanın video çok uzun oluyor. Zaten şu an video çok uzun diğer videolarımıza göre. Şimdi üçüncü bezeyi açıyoruz. Eminim hepiniz anlamışsınızdır nasıl açtığımızı. Ve şöyle elle çeke çeke açıyoruz. Oklava kullanmak yok, merdane yok. Çok kolay bir hamur zaten açılımı. Gördüğünüz gibi hiç yırtılma olmadı. Ben bundan ötürü çarşafın üzerine açmayı tercih ettim geri kalan bezeleri. Şöyle katlıyoruz bir karış kadar tekrardan ve içerisine ıspanak seriyoruz. İnanın çok lezzetli oluyor ıspanakta. Bazı kişiler de ıspanak suyunu bırakırsa böyle hamurlaşabilir diyorsunuz. Ama önce ıspanağın suyunu iyice sıkarsanız asla hiçbir şey kalmaz. Böyle sulanmaz da böreğiniz ve altı hamur kalmaz. Ve şimdi tekrardan sonuncuyu da hazırladık. Ve dördüncüyü de sarıyoruz.
Aralarında boşluk bırakmak istiyorsanız 4 tane de yeterli olacaktır ama boşluk bırakmanıza hiç gerek yok bence. Ve şimdi bir adet daha sarıyoruz. Bu da 5. Şimdi 6.'yı saracağım ve bitecek. Gördüğünüz gibi 6. da yarısı kaldı. Onu başka tepsiye dizdim. Ve şöyle ucunu düzeltiyorum ve daha sonra kalan tereyağının hepsini üzerine sürüyorum. İsterseniz tereyağı oranını biraz daha arttırabilirsiniz. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Margarinle de güzel olur. Zaten sadece çıtır olması için katıyoruz. İsterseniz sıvı yağ da sürebilirsiniz ama sıvı yağı ben tercih etmiyorum. Ve şimdi her yerine eşit bir şekilde böyle sürüyoruz. Ve şimdi 180 derecede alt üst ayarda bir 40 dakika pişiriyoruz. Daha sonra alt üst fanlı ayarı alıyoruz ki biraz kabarsın ve öyle de bir 25 dakika kadar pişiriyoruz. Ve şimdi sese bırakıyorum sizi. Ben de sizlerle artık vedalaşayım. Aşağıdan kanalımıza abone olup yanında çıkan bildirim ziline de basmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.